Eşek geldin, eşek gideceksin, beni ne zaman seveceksin? Bir sağa baktım, bir sola baktım, anama mı göndereceksin?
Birileri var galiba. Galiba birileri var orada.
Senin anan arvadını sikeyim ben.
Yavaş git, amını dingilini sikerler, yavaş git.
Kapalısı da Müslüman, açığı da Müslüman. Biz hepimiz Müslümanız. Hristiyanlara karşı bir şeyimiz yok. Ateistlerin anasını...
Ölüyordum senden ya. Hep üzere.
Why are you so fucking ugly, bro?
Dude, I bet you can't even do a girl voice.
I can do definitely girl voice, but how about you?
Deve kuşu. Deve ile kuşun çiftleşmesinden olur. Köpek balığı. Artık balık mı sudan çıktı, köpek mi suya girdi onu bilemiyorum. Yenem la ilahe illallah. Eşek arısı.
Yok anasının.
I mean, where the fuck should I really even start?
Yeni banla. Bu ismi unutma Tolu. Arada çükünü ısırırım. Senin ben amına koyayım, bu nasıl donate? X3X 5 lira abi, bu ismi unutma Tolu, bu arada çükünü ısırırım, iyi yayınlar, seni sikiyorum. İsme bak amına koyayım. Babalos dövüş horozu 3 lira atmış. Abi seni horoz dövüşlerini alalım. Ya siktir amına koyayım salan ne diyorsun? Oğlum niye bana böyle donatler? Adam 1000 lira atıyor, hiçbir şey yazmıyor. Adam 3 lira atmış, seni horoz dövüşünü alalım diyor amına koyayım ya.
Noli, Noli, go.
Korona mısın?
Ne koronası ya?
Korona mısın? Ne koronası? Tabii ki değil.
I'm getting freaky.
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Aa, götüme kalktı.
Bu bir savaş ilanıdır.
3. Bu bir savaş ilanıdır.
Böyle bir video geldi arkadaşlar. Böyle bir video geldi.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlık?
Bunların üçü de yalan bu arada da. Ya siktir git ya.
Ay yanlışlıkla birini vurdum amına koyayım. Ananı sikeyim.
Kudurdum lan.
Ben ömrümde böyle kahpelik görmedim.
Vurgunum yorgunum senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum yorgunum.
What the fuck?
Öyle o mo falan diye bağırman olursun.
Bir dakika, kesin bana oğlum
Aziz Yıldırım, Nani'nin son dakika golüyle 2-1 kazandığı Antalya Spor maçı sonrası hakem Bülent Yıldırım'a tepki göstermiş. Ne? En sonunda bir gün...
Ne oldu ya? Niye bağırıyorsun ya?
Bu oyunda yok, bu oyunda yok.
Bana ne?
Bir gelin, bir gelin Allah aşkına yanıma gelin Allah aşkına. Gel gel. Oğlum bu yaratığı kandırıyor bu, gel gel.
Gerizekalı buradan gitmek istiyor, kapıyı blokladım.
Garı sürmek. Hayat güzel. Garı trip atmak. Garıyı öldür. Garı yok. Pişmanlık. Yenisini bulmak.
I love horses more than men.
Evet Onur Reis. Sendeyiz. Evet Onur Reis. Sendeyiz.
Ne oluyor lan? He?
Did someone just put a bucket on your head too? Bro, where did he go?
Yazık kafa.
But can't you see I'm calling? A guy like you should better warning. It's dangerous. I'm falling.
Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı?
Gözlerinizi açtığınızda bir tabutun içinde olduğunuzu fark ediyorsunuz ve hala hayattasınız. Peki böyle bir durumdan nasıl kurtulabiliriz? Her şeyden önce panik yapmayın. Gerçek şu ki yer altında çok fazla oksijen yoktur. Normal bir tabutun içerisindeki oksijen en fazla 40 dakika sonra bitecektir. Korkarsanız daha derin nefes alırsınız ve oksijen daha çabuk biter. Bacağınızın diz kısmıyla tabuta vurarak kırmaya çalışın. Tabut yeni gömüldüğünden etraftaki toprak hala yumuşak olacaktır ve tabutun hasar görmesiyle üzerinize çok fazla toprak dökülecektir. Tişörtünüzle yüzünüzü kapayarak tozu solumaktan kurtulabilirsiniz. Tabutu kırdıktan sonra ise aynı solucanın toprağa eşelediği gibi yukarı çıkmaya çalışın. Bu işlemler çok güç ve sabır gerektirecektir. Eğer şanslıysanız ve mezarın derinliği 2 metreden az ise bu zorlu hareketlerin ardından kafanız yeryüzüne çıkacaktır.
Yarı yar olanın yar sarar yarasını, yarı yar olmayanın kelek siker anasını.